Yabancı uyruklu bir grubun saldırısına uğrayan 15 yaşındaki çocuk kaçmaya çalışırken arabanın altında kaldı.
Türkiye'ye 8 milyon sığınmacıyı, kaçağı, Orta Doğu'nun, Asya'nın bütün ipten kopmalarını dolduracaksınız. Çocuklarımız yollarda rahat yürüyemeyecek. Genç kızlarımız, kadınlarımız saldırıya uğrayacak, tecavüze uğrayacak, gençlerimiz öldürülecek ve siz ondan sonra diyeceksiniz ki Zafer Partisi Suriyelilerin geri dönmesi için imza toplayamaz. Canınız cehenneme sizin. Canınız cehenneme.